Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Afrika'dan önemli bir gelişmeyle başlayalım. Son dakika olarak servis ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nijerya ziyaretinden sonra ilk defa savunma sanayi anlaşması duyurulmuş oldu. Nijerya'nın iki adet Dersan tersanesi üretimi O P V yetmiş altı sipariş ettiği belirtiliyor. Dersan tersanesi bilindiği gibi Türkmenistan'da da gemiler üretiyor. Haber şu şekilde: Nijerya donanması bugün iki adet yeni offshore karakol gemisi alımı için Türk şirketiyle anlaşma imzaladı. Dersan tersanesi ile anlaşma imzalandı. İki geminin otuz yedi ayda tamamlanmasının beklendiği de ifade ediliyor. Bu kapsamda Nijerya medyasında servis edilen haberi görmektesiniz. Yine gemi resimdeki gibi olacak. Hayırlı olsun diyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan üç Afrika ülkesini ziyaret etmişti. Bakalım yeni gelişmeler yaşanacak mı? Diğer haberimiz, bugün ilginç bir gelişme yaşandı. Birleşik Arap Emirlikleri resmi haber ajansı V A M tarafından yer alan haberdeki bu haber ajansının ülkemizde yasaklı olduğunu, sadece V P N'le girilebildiğini de ifade edelim. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın Türkiye'de orman yangınları ve sel felaketlerinden etkilenen bölgelere yönelik otuz altı nokta yedi milyon dirhem, yaklaşık on milyon dolar destekte bulunma talimatı verdiği duyuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin kuzeyinde meydana gelen sel felaketleri ve güneybatısındaki orman yangınlarının neden olduğu zararın azaltılmasına katkı sunmak istediği belirtilen haberde Birleşik Arap Emirlikleri Türk halkıyla bu olağan dışı koşullarda dayanışma içindedir ifadesi kullanıldı. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nin söz konusu destekle bölgedeki felaketlerden etkilenen insanların yüklerini hafifletmek istediği ifade edilmiş. Kim bilir ne oldu da yardım yapıyorlar. Bu açıklamalarına tabii ki de inanan yok. Kendilerinden bu şekilde açıklamalar geliyor. Bakalım ülkemizden neler talep edecekler. Dolayısıyla bu şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'nden hamle gelmiş oldu. Rusya'nın Irkutsk bölgesinde Antonov A N on iki tipi kargo uçağının düşmesi sonucunda iki kişi yaşamını yitirdi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı tarafından yapılan basın duyurusunda Yakutsk'un Irkutsk bölgesine uçan Antonov A N on iki tipi kargo uçağının düştüğü duyuruldu. Zaten Rusya'da uçak düşmediği gün yok. Açıklamada uçağın inişe geçtiği sırada meydana gelen kazada iki kişinin hayatını kaybettiği, uçakta toplam yedi kişinin bulunduğunun tahmin edildiği bilgisine de yer veriliyor. Rusya demişken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Zirkon hipersonik seyir füzesinin testlerinin tamamlanmak üzere olduğunu ve gelecek yıldan itibaren Rus donanmasının hizmetine alınacağını ifade ediyor.
Geçen günlerde sizlere Katar'ın A B D'den SİHA talep ettiğini fakat A B D'nin sorun çıkardığını, daha sonrasında Katar'ın Akıncı almak istediğini ve A B D'nin geri adım attığını söylemiştik. A B D ile Katar arasındaki anlaşma imzalanmak üzere. Katar M Q dokuz B insansız hava aracını satın alacak. Pentagon, Çin Halk Cumhuriyeti P L A'nın önümüzdeki yıllarda öngörülen nükleer silah cephaneliğini keskin bir şekilde artacağını ifade ediyor. Pekin'in iki bin yirmi yediye kadar yedi yüz, iki bin otuza kadar muhtemelen bin savaş başlığına sahip olabileceği duyurulmuş durumda. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon bu şekilde tahminde bulunuyor. Dışişleri Bakan Yardımcımız Faruk Kaymakçı, İtalyan Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanlığı Avrupa Genel Müdürü Vincenzo Calesta ve bunun dışında özel temsilci Alle Azzoni ile görüşme gerçekleştirdik. İtalya-Türkiye ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri hakkında görüş alışverişinde bulunduk şeklinde kendisinden paylaşım yapıldı. Diğer haberimiz A B D'de Cumhuriyetçi Senatör Rick Scott, Joe Biden yönetiminde Amerikalılar artık iki ucu bir araya getiremez oldu. A B D tam bir ekonomik çöküş yaşamadan başkanımızın uyanıp dinlenme zamanı şeklinde Biden'ın istifa etmesi gerektiğine dair haber servis ediliyor. Yine Özbekistan'da çeşitli sosyal medya ağlarının, özellikle Telegram Messenger'ın çalışmasının kısıtlandığı duyuruldu. Daha sonrasında Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev bu kararı durdururken yetkili kişiyi işinden uzaklaştırdı şeklinde haber servis edilmiş. Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halid El-Mişri, Hafter'in Trablus saldırısına karşı Türkiye ve Katar hariç tüm ülkeler gözünü yumdu. Türkiye ile imzaladığımız anlaşma olmasaydı bugün Libya seçimlerinden bahsedemezdik. Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Mişri, Libya'nın yirmi dört Aralık seçimlerinde darbe ihtimalinden dolayı ülkede bir anayasa olmadan başkan seçilmesine ilişkin korkular olduğunu söyledi. Mişri, Hafter'in siyasi müttefiği Akila Salih'in başkanlık ettiği Tobruk Temsilciler Meclisi'nin yasama organı değil siyasi taraf olduğunu ve Anayasa Komisyonu kararıyla feshedilmiş bir kurum olduğunu bir kez daha hatırlattığını belirtiyor. Dün yayınladığımız haberde A B D donanmasına ait savaş gemisinin ülkemize geldiğini ifade etmiştik. An itibariyle A B D donanmasına ait T A O yüz seksen dokuz Borda numaralı A B D donanmasına ait John Little adlı ikmal gemisinin de İstanbul'a geldiği ifade ediliyor. Bu kapsamda geminin geçişine ait Anadolu Ajansı tarafından servis edilen videoyu görmektesiniz. A B D Karadeniz'e gidecek. Bu kapsamda amfibi gemisi ve yakıt ikmal gemisinin bölgeye geldiği ifade ediliyor. Bu kapsamda Karadeniz'de tatbikatların yapılmasının beklendiğini de hatırlatalım. Genellikle ülkemiz A B D ve Ukrayna arasında tatbikat yapılıyor.
Yunanistan medyasına gidiyoruz. Yunanistan medyasındaki haberde Ege'yi ulaşılmaz kılacak F otuz beş, Rafale, Viper ve Mirage'in yenilmez kombinasyonu Ankara için kabus cümlesi kullanılmış. Yunan medyası her gün kendi kafalarından senaryo üretmeye devam ediyor. Bu kapsamda Yunan medyası F otuz beş alacaklarını ifade ediyor. Diğer haberimiz, Türkiye'nin ev sahipliğinde Doğu Akdeniz iki bin yirmi bir davet tatbikatı düzenlenirken Dost Türkiye Pakistan Alamgir adlı fırkateyni ile dev tatbikata katılıyor. Alamgir gemisi görev komutanı Tuğamiral Azar Muhammed, burayı ikinci evimiz olarak görüyoruz. Türkiye ve Pakistan bir millet iki devlet. Tatbikat için buradayız. Bu tatbikatın Pakistan Deniz Kuvvetleri için yararlı olacağını düşünüyorum. Burada güzel tecrübeler kazanacağız. Türk Deniz Kuvvetleri'ni Karachi'de düzenleyeceğimiz tatbikata bekliyoruz açıklaması yapıldı. Doğu Akdeniz iki bin yirmi bir davet tatbikatına katılan Pakistan'ın Alemgir isimli gemisinin görev komutanı Tuğamiral kendisi Türk basınına açıklamalarda bulundu. Bu kapsamda dediğimiz gibi ülkemizle ilgili güzel açıklamalarda bulundu. P N S Alemgir Fırkateyni ile ilgili şunu söyleyelim. A B D'de Florida'da otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde denize indirilen ve Pakistan Deniz Kuvvetleri'nin yirmi beşinci Destroyer filosunun bir parçası olan geminin Türkiye'ye çok sayıda ziyaret gerçekleştirdiğini hatırlatalım. yüz otuz sekiz metre uzunluğunda on dört nokta dört metre eninde çok işlevli fırkateyn olan geminin helikopter taşıyabildiği de ifade ediliyor. Yine üzerinde iki yüz mürettebat bulunuyor. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.